Güller ektim gönlümün derinlerine. Olur da dermeye gelirsin diye. Sevgiyle büyüttüm her bir goncayı. Olur da gelirsin, koklarsın diye. Yağmurlar yağmasın, rüzgar esmesin. Emanetlerin özel bende bilesin. Goncalar soruyorlar, nerede, kimlesin? Biliyorum, gönlümün bahçesindesin. Bekliyoruz, özlüyoruz gül bahçemizde biz seni. Gül eker, gül dererim. Sevgi eker, sevgi dererim. Ve ne ekersem onu biçerim. Ama bazen gül ekip diken de dermek mümkün. Ve o zaman da sabrederim. Çünkü bu güzel hayatı cehenneme çevirmek isteyenlere bakarak üzülmeyelim isterim. Kıymet bilmeyen sevgisizlere varsa örnek olmak isterim. Bazen hayatta yaşananları başkalarından masal gibi dinlerken başımıza geldiğinde öyle olmadığını fark eder. İşte kendimizi bu durumlara hazırlayıp eksileri artıya çevirmeyi öğrenmeliyiz derim. Bazen de dertleri zevk edindim diye söylenen bir şarkıya şaşırırken veya sanma ki dert yalnız sende var, sendeki derdi nimet sayanlar var diyenleri ve bunları hayata geçirenleri örnek alarak deneyelim, deneyelim ve ilk denemeleri yaşar, bu tecrübelerle de gittikçe olgunlaşırız. Ah hayat deriz, ne güzelsin, ne güzelsin. Topladığımız dikenlerden hiç etkilenmeden, olgunlaşmanın verdiği duygularla ve huzurla önce örnek buketler hazırlar, sonra gül bahçeleri derleriz. Bütün dertlileri davet eder, dertleşir, Onlarla hoş vakitler geçiririz. Olgunluğun zirvesinde bir aşk sofrası kurarız. Gelenler sefa bulsun, gidenler mutlu gitsin isteriz. Herkes gibi sizler de davetlisiniz. Gelir misiniz? Kimi arkası gelmez dertlerimin, yandım illallah derken bir kısmı da dertleri zevk edindim diyecek. Bence bir denize atılan atıkların denizin tamamını kirletmediği gibi başımıza gelen dertler de bizleri üzmemeli, huzurumuzu bozmamalı. Huzurumuzu bozmalarına izin vermemeliyiz. Vermemeliyiz ki işte o huzurla bu bahçede dertli dertsiz herkesle ve sevgilerle buluşalım isteriz. Buluşalım isteriz.
Gülü susuz seni aşksız bırakmam. Gülü susuz seni aşksız bırakmam.